Ne haber, nasılsın?
Hepimiz kadar ben de çok iyiyim.
Geçen buna daha iyi cevap vermiştim.
Geçen daha iyi ama üzerime sırıtıyordu kendi ee, şey e, Tanrı var ve o da iyi olmamızı istiyor.
Geçen de. Bugün hava çok bozdu ya. Bayağı yağmurluydu dışarısı.
Yağmurlu olması havanın kötü olduğunu anlamı ama bitkiler mutlu.
Ex. Ex.
Ben hep duyuyorum onları, çok mutlular yağmur yağınca.
Sen sen normal bir adamın bunu dediğini gördün mü? Bitkiler mutlu diyen bir adam gördün mü? Ben bunu desem biri ben ona derim ki bu adam deli.
Ziraat mühendisleri.
İspirto ocağı.
Aa, yakılır. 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 İçilir de bu arada.
Yakılır iyiydi oğlum. İçilir deme işte ya. İçilir niye dedin?
Ama yakıl, içini yakar. İçince yakar işte.
Karpuz.
Yakın. Aa, ben şey yaparım ama karpuzu çekirdeksiz, damat karpuzu vardır. Ben onları daha çok severim.
Damat karpuzu neymiş lan?
Damat karpuzu çekirdeksiz olur.
Ha.
Ben bir de yiyemem. Çekirdekler hep şey yapıyor. Dişlerim benim çocuk dişleri gibi arasında kalıyor. Hiç sevmem.
Hmm.
Hiç sevmem. Tek cevaplar mı? Yoksa ben konuşacak mıyım?
Oğlum tek cevap da sen kötü uzatmıyorsun ya.
Tamam.
Bijon.
Bijon. Aynısını söyledim.
Aynısını söyledim. Bu iyi bir iyi bir strateji.
Aha. Evet, iyi bir strateji. Ben onu anlamaya çalıştım yavaş. Normaller öyle yapar gibi.
Karette kaplumbağası.
Yumurtalarından çıktığı vakitlerde paytak paytak yürürler.
İyi gidiyorsun ha. Bak şş, toparlıyorsun.
Hı. Değil mi? Anlıyorum çünkü bir şeyleri anlıyorum ben orada.
Mars'a yolculuk.
Aha, hep hayalim. Bir gün beni bir tane şey var. E, muskel e, e, Elandın Mıska. Neydi onun adı, bir şey var. O beni işte gidiyorum ben onunla beraber. O her gün.
Üstad Kadir Mısırlıoğlu mu?
E, aa, ben onu üstad demem.
Aa niye oğlum ya?
Neden? O kadar da deli değilim amına koyayım.
<laughs> Doğru. Haklı olabilirsin. Tamam. Ee, kırmızı başlıklı peluş ayı.
Ne retorik ne de e, metaforik olarak seni ben düz sikerim.
Buna on puan yazıyorum. Çok enteresan bir cevap verdim. Tonun beni rahatsız etti.
İyi. İyi. Aklıma hemen o geldi çünkü onu söyleyince.